Arkadaşlar merhaba. Bugün Orhangazi'de sokağa çıkma yasağının 3. günündeyiz. Hafta sonları yapılan sokağa çıkma yasağından hemen sonra pazartesi günü ve salı gününü de sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İlan ettiler. Bunun akabinde tabii ki de güvenlik önlemi, sağlık önlemi ne durumda? İnsanlar evinden çıkıyor mu? Bu durumla alakalı, korona ile alakalı yetkili olan kişiler görevlerini ne kadar yapıyor? Bunlar da tabii ki de çok önemli. Biz hep vatandaşın nezdinden bakıyoruz. Vatandaşın nezdinden eleştiriler yapıyoruz ama bence bu noktada yetkililerin de görevini ne kadar yerine getirdiği bence önemli bir husus. Yani karar ve genelge yayınlandıktan sonra şu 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 yapılacak denildikten sonra uyan vatandaş zaten uyuyor. Uymayan vatandaş bunu bilerek uymuyor. Akabinde de bunun cezai işlemi uygulanması gerekiyor. Ama bizim Orhangazi'de şu anda geziyoruz, beraber bakıyoruz. Yani bunlar havada kalmasın. Bakıyorsunuz, evet saat 4'e kadar satışların yapılacağı işte gibi şeyler söylenilse de yani bilginin kaynağını doğru yerden almanız hepsinden daha önemli. Bu sizin için önemli. Şöyle bir bakalım. Alışveriş yapılacak yerlerle alakalı durum nedir? Görüyorsunuz, Onur Marketlerin önünden geçiyoruz. Orası kapatmış. Yani şu dakikadan sonra hiçbir işletmenin açık olmaması gerekiyor. Ben bugün nalbur bile açık görebildim. Şu anda Orhangazi'de evet görüyorsunuz. Yani bu hususta memurların işlerini nasıl yaptığı da önemli bir durum. Yer yer memurları tabii ki de bu noktada biz de elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef ki size çok kısa hemen anlatayım. Hatta bunu diğer videomda anlatayım. Şu anda kaydımız kayıt alanımız dolmak üzere.
Evet, ufak bir gezinti yaptık. Birazdan daha detaylı olarak paylaşacağım sizinle. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.